Brezilya ne ya? Dedim ki bir poğaça alalım Allah aşkına Hüseyin. Vali Konağı'ndan bir kara fırın, komşu fırın bir şey vardı. Getirdi beni Halaskar Gazi'ye. Kara Fatmalar, fareler. Ay hallettik işlerimizi Allah'tan tanıdığımız varlarmış. <laughs> Aa, ay 5 dakikada Beşiktaş. Neyse konumuz bu değil. Ben Fatih'e geldim arkadaşlar. Fatih'te ne burası?
Emniyet Müdürlüğü, Fatih Emniyet Müdürlüğü'nün oradan geçiyoruz.
<laughs> Oraya geldim. Ay Fatih'e bir baktım. Afganistan. İnanamazsınız. Bu nasıl oluyor böyle arkadaşlar? Neden? Durdurun lütfen şunu, durdurun artık. Kapatın şu kapıları ya. Biz başka ülkelere giderken anamız ağlıyor. Yalvar yakar vize alıyoruz, bize vize versinler diye. Ve elini sallıyor sallıyor. Oh. Ne oluyor? Ne münasebet. Ne münasebet. Yalvar yakar demeyeyim, biraz abartı oldu yalvar yakar da. <laughs> Özellikle benim için. Ama yine de bir prosedür var yani, 30 gün bilmem ne böyle bir uğraştırıyor insanlar ülkelerini almadan önce. Bizim niye böyle bir şeyimiz yok? Ay çok saçma gerçekten yani, hani kapıda ülkesine gidip ülkenin kapısına gidip vize alındığını görmüştüm hani bazı ülkeler, Azerbaycan falan öyleydi ama ay böyle vizesiz bir ülkeye girmek de yani Nijerya diye. <laughs>